Kaçak inşaatla ilgili bugün e, meclis toplantısını yöneten Erdoğan Bey'e de sorularımız vardı. Bu bölgede yapılan bu kaçak inşaatla ilgili Tepebaşı Belediyesi ne yaptı? E, tutanak tuttu mu, ceza kesti mi ya da oradaki yapılan kaçak yapının akıbeti ne olacak? Bu konuda da bilgi istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben size verelim ama detaylı bilgiyi Erdoğan Bey verir zaten. Ee, derhal encümene sokuldu konu. Sadece orada Büyükşehir Belediye Başkanımızın değil, başka kişilerin de kaçak binaları vardı. Hepsi topluca e, peyderpey encümene sokuluyor. E, Büyükşehir Belediye Başkanımıza e, encümence e, kırk bin liraya yakın bir ceza kesildi ve tahmin ediyorum ödemesi de yapıldı. E, şimdi bina ile ilgili e, çalışmalarını e, tahmin ediyorum bir grup e, teknik adam belediyemizden değil dışarıdan takip ediyorlar. Sonucu tabii takip edeceğiz ve e, sizlerle de paylaşacağız. E, diğer kaçak binalar da e, peyderpey giriyor encümene. Onların da cezaları kesiliyor. Yine aynı işlem onlara da yapılacak. Eğer bina performansı ve güçlendirmesi yapılacaksa ve ruhsatlandırılacak, değilse yıkılacak. Ee, benim bilgim bu şekilde. Katkı vereceğim var mı Erdoğan Bey?
Değerli arkadaşlar, başkanımın da ifade ettiği gibi olarak yıkım kararı verilmez. Bir ay süre verildi otuz ikinci maddeye göre, otuz ikinci maddedeki koşullara göre işlemlerin yürütülmesi ve kırk ikinci maddeye göre de para cezası. Başkanım da ifade ettiği yaklaşık kırk bin lira dedi. Ben tam şeyime göre otuz sekiz bin lira. Yani kırk bin lira değil, otuz sekiz bin lira para cezası ve bu, bu evrakları, yani projelerin ikmali için kendisine bir ay süre verildi. O bir ay süre içinde ikmal edip işlemleri tamamlarsa kendisine inşaat ruhsatı verilecek. Bunun haricinde eğer bu süre zarfında gereken yasal e, işlemleri yapamazsa yıkım karar verilecek. Yani vatandaşa ne işlem uyguluyor ise aynı şekilde e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da aynı şekilde işlem yürütülüyor. Yani kısaca e, yapılan işlemler bunlar arkadaşlar.